Artvin denince akla ilk gelen şey Kafkasör olsa gerek. Her yıl Haziran ayının son haftasında yapılan Kafkasör şenlikleri, Artvin'de yaşayanlardan daha çok Türkiye'nin birçok iline dağılmış Artvinli'yi buluşturan büyük bir şenlik. Kafkasör yaylasında çadırlar kurulur, mangallar yakılır, piknikler yapılır. Hepsinden önemlisi de çocuklar büyük bir bayram yaşarlar. Ancak Kafkasör'e damgasını vuran şey boğa güreştirmektir. Boğa güreşi çok eski tarihlere, yayla göçünün çok daha büyük ölçeklerde gerçekleştiği eski yıllara dayanıyor. Yayla göçü esnasında mola verilen yerlerde hayvanların birbirleriyle tanışması, böylece aralarındaki hiyerarşinin belirlenmesi amacıyla yapılan karşılaşmalar bugünlere kadar getirmiş Artvinlileri. Güreştirmek amacıyla boğa besleyen birçok kişi var. Onlar her yıl Kafkasör'e gelip boğalarıyla büyük bir heyecan yaşıyorlar. Boğa güreşlerini uzaktan bilenlerin buraya geldiklerinde hayretle gördükleri ilk şey, bazen boğaların güreşmek istemediği ya da birbirlerinden korktukları için sahada öylece durdukları uzun dakikalar.
Zaten güreşlerin büyük kısmı bu beklemelerden oluşuyor. Cazgırın sesi sık sık duyuluyor. Hayvan sahipleri, lütfen boğalarınızı güreşmeye teşvik ediniz.
Evet, her iki boğa sahibi. Boğalarımızı birlikte güreşe teşvik edelim lütfen. Evet, her iki boğa sahibi birlikte boğamızı güreşe teşvik edelim lütfen.
Sahiplerin boğalarını evlatları gibi sevdiği, boğaları aşağılamayan, acı çekmelerinin istenmediği bir güreştirme şekli bu. Ne kesilen kulaklar, ne öldürülen boğalar var. Güçsüz olan boğa yaralanmadan pes edebiliyor. Meydana gelen boğalar çoğu zaman şaşkın bir halde duruyorlar. Bazen de güreş gerçekleşmeden birisi meydanı terk ediyor. Bu kolay bir zafer karşıdaki boğa için.
Bazen de kıran kırana güreşiyorlar. Hatta güreş sahanın dışına, seyircilerin arasına taşabiliyor. Bugün burada olduğu gibi.
Boğalar, boğalar büyüdükçe daha büyük tehlike artmaktadır. Tehlike artmaktadır lütfen.
Bu güreşlere karşı çıkanların var olması, birçok insanın güreşleri izlemesini, birçok insanın da boğa beslemesini ve her yıl güreş heyecanını yaşamaya gelmesini engellemiyor.
Boğa finali güreşeceklerdir.
Hayvancılığın ve yayla göçlerinin zaman içerisinde azalmasıyla Kafkasör'ün işlevi de değişmiş. Üç gün süren festival süresinde boğalar sadece bir gün güreşiyor. Diğer günler hemşehriler için bir buluşma, özlem giderme ve neşelenme zamanı.
Yöre insanının en büyük eğlencesi, hatta sporu, horona durmak, bağ çekmektir. Bazen oracıkta, geldikleri minibüsün yanı başında, bazen Kafkasör yaylasının bir yeşil köşesinde horon oynamaya başlayıverirler. Müzik olsa iyi ama olmayabilir bazen de.
Yörede Artvin barına Atabarı deniyor. Bunun da hikayesi çok ilginç. bin dokuz yüz otuz altı yılının İstanbul'u tarihi günlerinden birini yaşamaktadır.
Balkan Halk Oyunları Şenliği düzenlenmiş, Atatürk'ün isteği üzerine Artvin ekibi de şenliğe katılmıştır. Anlatılanlara göre sahneye çıkan Artvin ekibi, kendilerine ayrılan beş dakikalık sürede tüm salonu büyüler. Bazı oyunlar tekrar tekrar oynanır. Artvin Barı ikinci kez oynanırken, Büyük Önder heyecanını yenemez, yerinden kalkarak ekibin arasına girer. Ancak belki de henüz bilmediği halde hasta olduğu için bir türlü istediği gibi oynayamaz. Elindeki mendili bar başına vererek, bu oyunları oynamak için herhalde Artvin'in temiz havasını solumak, soğuk sularından içmek, dağında bayırında yürümek gerekir, der. Atatürk'ün şahsından görülen bu ilgi Artvin'de sevinçle karşılanır. Artvin Valiliği, Atatürk'e Artvin Barı'nın adının Atabarı olarak değiştirilmesi konusunda bir yazı göndererek isteğini belirtir. İsteğin kabulü üzerine Atabarı Artvin'in simgesi haline gelir ve Atatürk'ün adıyla bütünleşir. bin dokuz yüz yetmişli yılların başında Artvin Folklor Derneği'nce yapılan bir araştırma, Artvin sınırları içinde yüz yirmi ayrı halk oyunu saptamış. Bu oyunların bir bölümü birbirinin türevi gibi görünse de, müziğiyle, ritmiyle ve figürleriyle her biri kendine özgü danslardır. Genellikle horonda duruş yarım dairedir. Artvin'de ise çoğu zaman horon daire biçiminde oynanır. Horonda, barda, Kafkasya'nın tek tek oynanan sarı çiçek oyunu gibi birçok oyun bir araya gelmiş ve Artvin sentezi oluşturmuşlardır. Coğrafyanın kültürün biçimlenişinde ne kadar etkili olduğunu görmek için Artvin yöresinde kısa bir inceleme yapmak yeterli. Yaşam koşulları, iklim, dağlarla ve nehirle olan bağlantı, yörede üç ayrı kültürün yapılanmasına neden olmuştur.
Karadeniz kıyısından başlayacak olursak, işte Hopa Arhavi'nin bulunduğu kesim, Borcka Artvin arasındaki vadinin bir bölümüne kadar geliyor. Çok özgün bir ahşap mimarisi var. İşte göz dolma tekniği denilen e, ahşaplarla kafes içerisine alınan küçük taş bloklardan yapılmış bir mimari anlayış burada var. Karadeniz'de biliyorsunuz mekanın dışında, evlerin dışında dört direk üzerinde tutulan ambarlar var.
Ambarlara bu yörede serender adı veriliyor.
Çoruh'u kaynağına doğru izlediğimizde Artvin eteklerinde denizden iki yüz metre kadar yükseklikte ikinci bölgenin başladığını görüyoruz. Dar Çoruh Vadisi'nde çok farklı bir coğrafyayla karşılaşıyoruz. Geniş tarım alanları yok, ormanlar yok. Dere yataklarında yerleşim alanı bulan küçük köyler bu alanın tipik görüntüleri. Burada evler üç dört katlı. Bodrum katında zeytin kuyuları ve şarap mahzenleri var. Orta katlar yaşam alanı, üst katlarsa geniş bir çardak ve ambarlardan oluşuyor. Üçüncü bölge ise Karçal ve Yalnızçam dağlarının eteklerinde belirginleşiyor.
Burada bir başka hem iklim, hem coğrafya, hem bitki örtüsü ve bir başka yaşam biçimi bizi karşılıyor. Denizden bin metre civarında yoğunlaşır bu bölgedeki köy yerleşmeleri. Mimari bu bölgede bu bitki örtüsünden bu e, ve ormanlık araziden yararlanılarak geliştirilmiş bir mimari. Biliyorsunuz bu geçme, tomruk geçme e, tekniğinde yapılmış evler, iki katlı evler, alt kısmı bazen ahır, bazen kışlık mekanlar olan, üstünde üç tarafı eyvanlı olan e, evler bu bölgede egemen.
Bu farklılıkları yapı kültüründen halk oyunlarına, halk oyunlarından yemek kültürüne her yerde görmek mümkündür. Eğlencelerde de görebiliriz çok katmanlı ve geçmiş zamana atıf yapan kültürel yapıyı. Örneğin yılbaşlarında oynanan deve oyunu bunlardan biridir.
Biz ben kendi kandan alırız, boş ver ya. Gözünden günden kan al. Ya ağlıyor adam ya, bir ağlıyor ya, bir silah gözünü.
Yusufeli'nde şenlik çalgısı daha ziyade davul zurnadır. Düğünlerde ve şenliklerde daha ziyade Doğu ve Orta Anadolu'ya has bu çalgıları duyarsınız. Peterekli Mustafa Bülbül, usta bir zurnacı. Arkasında tarihi Peterek Kalesi zurnasını çalarken adeta kendisi de tarihten bir parça, asırlık bir çınar gibi. Barhal'da, Altı Parmak Dağları'nın eteklerinde karşılaştığımız genç bir tulum ustası. Borcka, Arhavi ilçelerinde şenliklerde göreceğiniz saz tulumdur. Ancak akordeon da var bu yörenin müziğinde farklı zamanlarda gelmiş, farklı kültürlerden izler taşıyan.
Yüzlerce yıllık aşıklık geleneğinde Artvin'in üç köyü özellikle öne çıkmıştır. Yusufeli'nin Zor köyü, Ardanuç'un Sogara köyü ve Artvin merkeze bağlı Hot köyü.
Kim göre ya bu işin sonu nereye vara?
Zorlu Ahmet Özer de ozanlık geleneğini sürdüren duyguları nesilden nesile taşıma görevini üstlenmiş bir kişi.
Ezelden giyerdim lezin kundura, şimdi çarıklığa gön bulamayız. Akşam oldu dedim yıkılın yatın. Çocuklar açtırlar söyledi hatun. Dedim aman suya çabuk un atın, yesinler uşaklar nan bulamayız.
İnsanların ne yediği, nasıl beslendiği kültürün çok önemli bir parçası. Et sevilen bir yiyecek, özellikle çağ kebabı. Ancak aslında bu kadar etçil değil Artvin insanı. Her türlü taze veya kurutulmuş sebzeyle pişirilmiş çeşitli yemekleri var yörenin. Türk yemeği olarak çok da bilindiği söylenemez bu mutfağın. Örneğin sütlü sebze yemekleri tahmin edebileceğinizden çok daha güzel.
Daha önce ayıklayıp temizlediğimiz, doğradığımız fasulyeyi bir miktar suda haşlamaya bırakıyoruz. Tam haşlanmış olmuyor, yarım haşlanıyor. Bunun üzerine bir miktar süt ilave ediyorum. Süt biraz fasulyelerin üzerine aşacak kadar koyuyorum. Onun içerisine bir miktar da pirinç ekliyorum. Bu yemeğin bir özelliği de e, aş otu dediğimiz, Güneydoğu'da kinzi deniyor galiba bu aş otuna. E, e, aş otunu bu yemeğin içerisine koyuyoruz. Az miktarda tuz koyacağız. Yalnız tuzu e, pişmesine iki üç dakika kala koymamız lazım. Çünkü içerisine koyduğumuz süt e, kesilir. Biz bu yemeği sadece fasulyeyle değil, kabak, ıspanak, pazı, başka yeşil olan her türlü sebzeyle aynı bu tür yemeği pişirebiliriz.
Bir de teyenk pancarı denen yemek var ki, o da kurutulmuş veya taze asma yaprağından et, kavurma, dereotu ve pirinç ya da buğday ilavesiyle yapılıyor. Tabii kavurma yerine kıyma da konabilir. Kurutulmuş asma yaprağını sıcak suyla haşlamak gerek.
Aynı bu maz-, üzüm yaprağı gibi ısırgan otu, kuzu kulağı, kurumuş yapraklı otlardan da aynı yemekler yapılır.
Bütün bu yiyecekler ve onları hazırlama biçimleri Çoruh civarından geçmiş farklı kültürlerin izini taşıyor olmalı. Bunun en ilginç göstergesi pileki denen bu pişirme yöntemi. Kim bilir hangi zamanlardan kalma bu arkaik yöntem, normal olarak iki pilekinin birbiri üzerine kapatılmasıyla uygulanır. Burada Yusufeli'nin içinde hem de bir apartmanın arka bahçesinde rast geldiğimiz bu beş katlı pileki ile ekmek pişirme günü bizlere çok ilginç geldi. Pilekide pişmiş ekmeğin tadı başka diyorlar ve en az haftada bir kere bu ekmekleri yapıyorlar. Küçük pilekideki ekmekler çocuklar için özel.
Ancak yörede daha da yaygın olanı tandır ekmeğidir. Cevizli kete denen bu ekmeğin içinde dövülmüş karanfil, tarçın, karabiber başta olmak üzere yedi baharat var.
Bitti mi komşu?
Bilmiyorum, iyi oldu yani de.
Tandırın içi çalı çırpı yakılarak ısıtılıyor, ondan sonra ıslak bezle isi ve fazla ısısı alınıyor. Hamuru tandırın içine yapıştırmaya yarayan alete yöre ağzında rapata adı veriliyor.
Sen dur, ben yerleştiriyorum burada. Bu kaymak mıydı?
Bahçedeki tandırda pişirilen ketenin içine bazen de kaymak konuyor. Karadeniz'e doğru inildikçe tandır yerini fırın ve kuzinelere, buğday ekmeği yerini mısır ekmeğine bırakıyor.
İşte yumurtası olsun ki belli ola kaymağın ki. Kaymak yumurtalı olmaz su.
Ekmek pişirme yöntemlerinde bile coğrafya belirleyici oluyor.
Cevize benziyor.
Ceviz mi o? Kaymak ketesi. Uh! Ya deli mantıklı yavaş.
Yine bir ekmek türü sayabileceğimiz kızartılmış hamura ise bişi adı veriliyor ve yörede çok sevilen yiyeceklerden.
Yaz aylarında yapılıp kış aylarında tüketilen siron da yöreye özgü bir yiyecek. Demirkent'teki bu evin odasında sironlar hazırlanmış, kışı bekliyorlar. Çeşitli şekillerde ve farklı malzemelerle tüketilmeyi bekleyen erişteler, sironlar ve yufka ekmekleri. Ekim'de cevizler dökülmüş, bağ bozumu yapılmıştır. Cevizlerin fazla kurumadan ipe dizilmeleri gerekir. Dut ya da üzüm şırası kazanlarda kaynatılırken ayrı bir kapta hazırlanan kıvam arttırıcı hamur bu şıraya eklenir.
Katı bir muhallebi kıvamındaki bu karışıma birkaç kez batırılan cevizler özel çengellere asılarak tozlanmadan kuruyabilmeleri için çardağa çekilir.
Bir yöreyi saygın kılan, kendisine benzeten, insanlarını bir arada tutan şeylerin toplamı herhalde kültür dediğimiz şey. Ve ne yazıktır ki, dünyanın birçok yerinde olduğu gibi burada da kültür büyük bir değişim çarkına kendini kaptırmış. Birçok el sanatı yok olmaya yüz tutmuş. Kılıçkaya, eski adıyla Ersis'te, bastondan sandığa, ceviz ağacından birçok eşya yapan Hamit Karslı, bu değişimi ta yüreğinde hissedenlerden.
Genç kızlarımıza ceyiz sandığı yapıyorum. Ha, yayık yapıyorum. Bütün yani süt, yağ, peynir yapmaları için. Yaşlılara baston yapıyorum. Reçberlere tırmık yapıyorum. Ev yapıyorum. Şimdi adam diyor ki ben devlet kapısında olayım da ben sanatı ne yapıyorum? Halbuki ki sanat çok kıymetli. Ben yetmiş yaşındayım. Burada bir örnek insanım. Halen daha çalışıyorum ve gençleri de bütün teşvik ediyorum. Çalışın diye, üretin diye. Ama başarılı olamıyorum. Bu sanat sayesinde ben yedi tane çocuk büyüttüm. Dört tane yüksek tahsil okuttum.
Bu sofra e, yöremizde ismine peşkun derler. Herhalde Gürcü bir kelime. E, bin dokuz yüz sekiz yılında yapılmış. E, bunu ihlamur ağacından yapılmış çarkta. Kendisi tek bir ağaç. E, yemek yerken sofra görevini yapmış. Diyelim ki çorba yapılmış evde. Çorbayı getiriyor, buraya döküyor. Etrafında ekmekleriyle buradan çorbasını içiyor. Diyelim ki kahvaltı yapacak. Kahvaltıda çeviriyor bunu. Peynirini, yağını, balını, ekmeğini koyuyor. Üzerinde kahvaltısını yapıyor. Yani bunu her iki şeyde kullanıyor. Görevde. Ee, bu ahşaptan yapılmış mutfakta kullanılan bir kap. Bir tarafında bunun şöyle asılır, bu duvardan asılır.
Bir tarafına hamuru ekşitmek için eşki hamur deriz. O konur. Öteki tarafına da un konur. Yani ekmek yaparken yapışmaması için e, unlanır hamurun altı üstü. O şekilde ismine urva kabı derler.
Şavşat Merkez Muhtarı Gündüz Atabek, eskiden kalma maya kaplarını, kiraz sepetlerini, çocuk beşiklerini saklıyor ve belki de gizli gizli onların bir gün kıymet bilen ellerde tekrar hayat bulacağına inanıyor. Arhavili İskemle ustası Servet Şahin de sarmaşık mobilya adıyla anılan bu eşyaları yapan son kişi.
Bu sandalye tarihe çok eskiden beri dedelerden gelen bir sanattır. Biz ise babamızdan gördük, öğrendik. Eskiden çay mahsulü verilmezden önce bütün köylü bunu yapar, çarşıya götürüp pazarlarda iaşesini temin ederlerdi. Çay mahsulü verildikten sonra yavaş yavaş herkes bırakmaya başladı bunu. Yapmıyorlar çünkü zahmeti çoktur. Ben ise dede sanatı, baba sanatı olduğundan bırakmak istemiyorum. Yani sanat olarak devam ettirmek istiyorum. Sarmaşık dediğimiz yüksek ormanlarda olur. Toprak altında çekme suretiyle üç metre, beş metre, on metre uzunluğunda hazırlıyoruz. Getiriyoruz burada diş kabuğunu soyuyoruz. Diş kabuğu soyduktan sonra kurutuyoruz onu. Tekrar suda ıslattıktan sonra ikiye bölüyoruz onu. İkiye böldükten sonra tekrar bir çakı bıçağıyla onu inceltiyoruz. İncelttikten sonra işte bu hala geliyor. Onun için zahmeti çoktur yani. Şimdi buna bu dayımın torunuydu, bu heves etti nedense. Heves etti, buna öğrettim ve inşallah benden sonra bu sanat yani bizimle toprağa gömülmemesini istiyoruz. Bunun devam ettirmesini istiyoruz. İnşallah öğrenir ve bizden sonra devam eder.
Çeltik düzünde güçlükle bulabildiğimiz bu dokuma tezgahı, Çoruh kenarında bir zamanlar pamuk yetiştirildiğinin, hatta buranın Kuzeydoğu'nun Çukurova'sı olarak anıldığının bir kanıtı.
Annem tokurdu, bez tokurduysa kullanak diye pamuklara şeye de ekerdik, götürüp çekerdik çigidine. Çigidini alırdık, kendini ekirdik çivruktan. Ee, daha bez tokurduk, leçek tokurduk, fitilini yapardık. Daha da eve kullanırdık işte şey pambuğu mambuğu da.
Bir şeyler başlarken başka bir şeyler bitiyor. Nehrin hiçbir anının sonrakilerle aynı olmadığı gibi, hayat da bir daha geri gelmeyecek anlardan oluşuyor. Sonunda ortaya çıkan şeyler de tarihin konusuna giriyor.